Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde 7. üniteyi tamamen bitiriyoruz. Bu dersimizde elektrik enerjisinin dönüşümlerini öğreneceğiz. Son olarak da elektrik enerjisinin tasarruflu kullanılması için yapılması gerekenlere değineceğiz. O zaman lafı uzatmadan hazırsanız başlayalım. İlk olarak elektrik enerjisinin ısı enerjisine dönüşümü nasıl gerçekleşiyor buna bakacağız. Ya da elektrik enerjisi neden ısı enerjisine dönüşür bunu inceleyeceğiz. Elektrik enerjisi yüksek dirençli tellerde ısı enerjisine dönüşür demişiz. Bu nasıl oluyor bir bakalım. Şöyle, öncelikle bir ampul ışık vermeye başladıktan bir süre sonra biz o ampule dokunursak eğer ampulün dışının cam olan kısmının ısındığını hissederiz. Yani bir sıcaklık yaymaya başlar. Buradaki olay aslında elektrik enerjisinin zamanla ısı enerjisine dönüştüğünü bize açıklamış olur. Açığa çıkan ısı enerjisi miktarı ise telin direncine, akımın büyüklüğüne ve akımın geçiş süresine bağlıdır. Telin bir direnci var. Tel bir direnç uyguluyor. Daha sonrasında akım var ve bu akımın büyüklüğü de önemli ve son olarak da akımın geçiş süresi, yani 1 saat mi geçti, daha sonrasında 24 saat mi geçti? Bunlara bakarak biz aslında açığa çıkan ısı enerjisi miktarını ölçebiliyoruz. Geçiyorum sigortaya. Sigorta nedir? Bütün evlerde bulunan sigortanın ne olduğuna bakacağız şimdi. Elektrik devresinden fazla elektrik akımı geçtiğinde akımı keserek güvenliği sağlar. Nasıl yani? Burada bir sigorta var, görüyorum. Bu sigortada gördüğümüz bu düğmeler aslında sigortanın açık ya da kapalı olduğunu gösteriyor bize. Burada eğer normalden daha yüksek derecede bir akım geliyorsa otomatikman güvenliği sağlamak için sigorta atıyor ve böylelikle elektriği kesmiş oluyor. Bu şekilde de güvenliği sağlıyor diyeceğiz. Sigorta çeşitleri var. Çok önemli değil ama söyleyelim. Eriyen telli ve manyetik çiftli sigortalar var. Daha başka çeşitleri de var ama sizin bilmeniz gereken bu ikisi. O yüzden diğerlerine değinmemize gerek yok. Burada sigortalar en fazla üzerinde yazan akım değerinin geçişine izin veriyorlar. Nasıl yani? 15 amperlik akım ile çalışan bir araç için 17-16 amper değerinde bir sigorta seçilebilir. Neden? Çünkü üzerinden 15 amperlik akımı geçirsin ama daha fazlasını geçirmesin. O yüzden 16 ve 17 amperlik bir sigorta seçersek benim için uygun olmuş diyeceğim. Geçiyorum şimdi elektrik enerjisinin ışık enerjisine dönüşümüne. Burada ampullerde çok ince, yüksek dirençli ve yüksek sıcaklığa dayanıklı filaman teller kullanılır diyor. Evet, ampullerin içindeki bu filaman teller daha sonrasında üzerinden akım geçtiği zaman tel ısınıyor, akkor hale geçerek ışık saçıyor. Yani Ben elektrik enerjisinin ışık enerjisine dönüşümünü bu şekilde söyleyebilirim. Nasılmış? Üzerinden akım geçen filament tel ısınıyor, akkor hale geliyor, daha sonrasında da ışık saçıyor diyeceğiz. Şimdi geçiyorum elektrik enerjisinin hareket enerjisine dönüşümüne. Son zamanlarda hayatımıza giren bu robot süpürgelerden örnek vermek istedim. Bakalım elektrik enerjisi hareket enerjisine nasıl dönüşüyormuş? Elektrik motorları elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştüren araçlarmış. Yani burada bilmem gereken en önemli nokta elektrik motorlarının elektriği hareket enerjisine dönüştüren araçlar olduğuymuş. Bu önemli. Daha sonrasında robotlar elektrik enerjisiyle çalışan mekanik cihazlardır. Elektrik enerjisinin hareket enerjisine dönüşümünü temel alarak geliştirilmiştir. Yani o zaman diyebilirim ki robotların içerisinde de elektrik motorları kullanılır. Böylelikle elektrik enerjisi hareket enerjisine dönüştürülmüş olur diyeceğim. Şimdi bir notum var, bu önemli. Jeneratörler de aslında hareket enerjisini elektrik enerjisine dönüştürüyor. Evet, bu doğru. Jeneratörler hareket enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren araçlardır. Bunun çalışma prensibi biraz daha farklı elektrik motorlarına göre. Şimdi burada bir su var. Su yüzeyinde buradan bir duvar örülüyor. Daha sonrasında burada açıkta bir kısmım var. Buradan türbinim var. Daha sonrasında jeneratörüm var ve sonra da bunu elektriği gönderdiğim, ürettiğim şebeke var diyeceğim. Burada su girişi sağlanıyor. Su girişi sağlandıktan sonra su ilerliyor burada. Türbini döndürüyor. Türbin döndükten sonra jeneratör harekete geçiyor. Jeneratör elektrik üretmeye başlıyor. Üretilen elektriği de şebekeye gönderen bir hat var. Burada oraya iletiliyor diyeceğiz. Kısaca bu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi burada en net olarak söyleyebileceğim az önceki bu hidrolik santralin çalışma prensibinden bahsettik ya. Bu aslında bu sayfada özetledim bunu. Bir hareket enerjisi var. Hareket enerjisi yani suyun akışını kullanıyorum. Suyun akışı ile birlikte türbinler dönüyor. Daha sonrasında türbin dönünce jeneratör çalışıyor. Jeneratör çalıştıktan sonra da elektriği üretmiş oluyorum diyeceğim. Yani özetle hareket enerjisi elektrik enerjisine türbinler ve jeneratörler vasıtasıyla dönüşmüş oluyor. Şimdi burada elektrik enerjisinin üretiminde biz birçok yöntem kullanıyoruz. Bu yöntemlere bakacağız. Bu yöntemler rüzgar santrali, termik santral, hidroelektrik santrali, jeotermal santral ve nükleer santral olarak ayrılıyor. Ve bunların hepsinin başka bir amacı var. Yani hepsi elektrik enerjisi üretiyor ama hepsi başka yollardan elektrik enerjisini üretiyor. Rüzgar santrallerinde bakın görüyoruz burada.
Rüzgar türbinleri var ve rüzgar türbinleri rüzgarın hava akışının enerjisiyle elektriği üretiyor diyeceğiz. Daha sonrasında termik santral. Termik santrallerde ise kömür, petrol ve doğalgaz kullanılarak elektriği üretiyorum ben. Hidroelektrik santralde de suyun akış enerjisini kullanıyorum. Az önce bahsetmiştim ya, su geliyor, türbinler dönüyor, daha sonrasında jeneratör çalışıyor ve elektriği üretmiş oluyorum. Jeotermal santralde ise yer altındaki sıcak su kaynaklarını kullanıyorum. Sıcak su kaynakları ile birlikte jeotermal enerji ile beraber elektrik enerjisini üretmiş oluyorum. Geçiyorum nükleer santrale. Nükleer santralde ise özellikle uranyum kullanılıyor ama uranyum şart değil. Radyoaktif bir madde olması yeterli. Bu radyoaktif maddelerin açığa çıkardığı ısı miktarı ile birlikte bunlar elektrik enerjisine dönüştürülüyor diyeceğiz. Yani özetle rüzgar santralinde rüzgardan gelen enerjiyi elektrik enerjisine çeviriyorum. Termik santrallerde kömür, petrol ve doğalgazı kullanarak elektrik enerjisi üretiyorum. Hidroelektrik santrallerde suyun akış enerjisini kullanıyorum. Jeotermal santrallerde de yer altındaki sıcak su kaynaklarını kullanıyorum. Nükleer santrallerde ise radyoaktif maddelerden elektrik enerjisini üretmiş oluyorum diyeceğim. Şimdi elektrik enerjisini ürettik. Fakat elektrik enerjisini kullanırken tasarruf etmenin yolları neler? Bunlara bakacağız. Öncelikle gereksiz yere yanan lambalar söndürülmeli. Yani gereksizse söndür. Akkor lambalar yerine tasarruflu lambalar kullanılmalı. Evet, tasarruflu lambalar önemli. Çamaşır makinesi tam dolduktan sonra çalıştırılmalı. İki parça kıyafet attık. Bunların temizlenmesi gerekiyor ama makineye çalıştıralım. Böyle bir şey yok. Çamaşır makinesi tam dolduktan sonra çalıştıracağız. Enerji verimliliği yüksek araçlar tercih edilmeli. Burada görüyorum enerji verimliliği A, B, C, D, E, F, G sınıfları var. Ben burada A sınıfı, hatta A+++ bunların seviyeleri var. Ne kadar enerji verimliliği yüksek araç tercih edersem o kadar enerjiden tasarruf ederim diyeceğim. Yani gereksiz lambaları söndüreceğim, tasarruflu lambalar kullanacağım, çamaşır makinesini tamamen doldurduktan sonra çalıştıracağım, enerji verimliliği yüksek araçları tercih edeceğim ve kaçak elektrik kullanımının önüne geçeceğim. Kaçak elektrik kullanan birini görürsem eğer ya da bunu fark edersem şikayet edeceğim. Bu şekilde elektrik enerjisinin tasarruflu kullanılmasını sağlayabilirim. Şimdi bütün bir dönem boyunca ilk üniteden son üniteye kadar fen bilimlerinde 8. sınıf konularının yani LGS konularının derslerini anlattık, beraber işledik. Böylelikle 8. sınıfın son ünitesi olan elektrik ünitesinin de sonuna geldik ve 8. sınıf derslerini tamamen bitirmiş olduk. Şimdiden gireceğiniz LGS sınavında başarılar diliyorum. Umarım dersler sizin için verimli olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki dersimizde ya da soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.